sekiz Mart Dünya Havacı Kadınlar Haftası nedir?
Dünya tarihinde bir kadının ilk kez pilotluk belgesini aldığı hafta olarak kutladığımız gün sekiz Mart Dünya Havacı Kadınlar Günü'dür.
Dünyanın ilk kadın pilotu olan Raymonde Belleroche, pilot lisansını sekiz Mart bin dokuz yüz on tarihinde aldığı için sekiz Mart'ın içinde olduğu hafta Dünya Havacı Kadınlar Haftası olarak kutlanmaktadır.
Ayrıca her sene yedi on üç Mart arası Dünya Havacı Kadınlar Haftası olarak da kutlanır.
Havacı kadınların sektördeki değerini ve katkılarını gösteren özel bir gündür.
Bizler bu özel tarihi aslında kadınlarımızın her sektörde, her toplumda elinin değdiği her yeri güzelleştirdiğini düşünüyorum ve bugünün de en güzel şekilde kutlanması gerektiğini düşünüyorum.
Havacılıkta kadın olmak nasıl bir duygu?
Havacılıkta kadın olmak aslında bütün olmazların karşısında dimdik durmak gibi bir duygu.
Havacılıkta kadın olmak bizler için çok gurur verici bir duygu. Çünkü insanlar sizi ilk gördükleri zaman çok şaşkın gözlerle bakıyorlar. Zamanla bu şaşkınlığın yerini gurur aldığı için çok da değişik ve bir o kadar da güzel bir duygu.
Havacılıkta kadın olmak gerçekten çok güzel bir duygu. Ama yalnız havacılıkta değil, her alanda kadın olmak gerçekten gurur verici.
Diğerlerine nazaran kadın erkek eşitsizliğinin daha az olduğu bir sektör olduğu için ve verilen değerin yüksek seviyede olduğu için bu sektörde olduğumdan kendimi şanslı hissediyorum.
Ayrıcalıklı, aynı zamanda gurur verici bir duygu. Çünkü kadın olarak havacılığın gelişmesinde ve onu üst seviyelere taşımasında yer alıyorum.
Kadınların erkeklere göre nispeten daha az olduğu sektörümüzde kariyer yapıyor olmak beni gururlandırıyor.
Aslında insanlar tarafından zor olduğu düşünüyor ama ben bu durumdan gurur duyuyorum.
Fazlasıyla gurur verici bir duygu. Karada yaratılan mucizelerin yanında gökyüzüne de izimizi bırakmak muhteşem bir his.
Birçok mesleğin aksine erkek işi olarak nitelendirilmeyen havacılık sektöründe kadın olmak oldukça gurur verici.
Havacılıkta kadın olmak heyecan verici ve eşsiz bir duygu.
Rahat, özgür, huzurlu, güzel. Havacılıkta kadın olmak güzel bir duygu.
Tek kelimeyle kadın olmak ne demektir?
Savaşmak.
Kadın olmak yaşadığımız eşitsizliklere karşı göğüs ermek ve güçlü olmak demektir.
Kadın olmak zoru başarmaktır.
Benim için kadın bir melodidir. Kadın her attığı adımda, kazandığı her başarıda doğru notayı çalar. Ve siz dinlemeyi bildikçe, dinledikçe dinleyesiniz gelir.
Kadın olmayı tek kelimeyle anlatabilmek zor. Bu yüzden daha çok hedef odaklı olmalıyız. Bence kadın olmak, yılmamak, vazgeçmemek, çabalamak, değiştirmek, daima kazanmak demek.
Kadın umuttur.
Kadın umut demektir. Hani bir tohumu toprağa ekersiniz, gerekli şartlar sağlandığında o tohum büyür, filizlenir ve kocaman bir ağaca dönüşür ya, tıpkı bunun gibi.
Kadın fedakarlıktır.
Varoluş demek.
Tek kelimeyle kadın olmak incelik demek.
Kadın olmak hayatın her alanında var olabilmek için mücadele edip asla vazgeçmemektir.
Dernekte kadın çalışanlara değer verildiğini düşünüyor musunuz?
Aslında bu soruyu kadın çalışanlara değer olarak değerlendirmem çok zor ama insana değer olarak değerlendirirsem çok değer görüyorum. Derneğimizde kadın erkek olarak hiçbir ayrım hissetmedim hiçbir zaman. Zaten öyle bir şey olsaydı da eşitlik olmazdı diye düşünüyorum.
Evet, düşünüyorum. Bir proje, etkinlik veya herhangi bir şey olduğunda kadınlarla erkeklerin fikirleri eşit derecede önemseniyor. Ve ayrıca kadın elinin değdiği her yerin güzelleştiği gibi derneğimiz de kadın çalışanlarıyla gün geçtikçe daha da güzelleşmekte.
Derneğimizde kadın çalışanlara değer veriliyor. Aktif ekibimizin yarısından çoğu kadın çalışanlardan oluşmakta. Kadınlar değer gördükleri yerde ilerlerler.
Şöyle baktığımız zaman aktif ekip çalışanlarımızda kadınların sayısı erkeklerin sayısından daha fazla. Bu bile kadınlara değer verildiğini gösteriyor.
Tabii ki düşünüyorum. Kadın erkek ayrımı yapılmadan hepimiz eşit bir şekilde görevlerimizi de yerine getiriyoruz aynı zamanda.
Kesinlikle düşünüyorum. Herkes için havacılık ailesi toplumsal cinsiyetin desteklenmesi adına kendi çalışma arkadaşlarına eşitliğe önem vererek bu yolda ilerlemiştir.
Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi.
Şuna inanmak lazımdır ki
dünya üzerinde gördüğümüz her şey
kadının eseridir.
Kadınların hayatımızda
her alanda yerini benimsiyor.
Onlardan desteklerimizi
hiçbir zaman esirgemiyoruz.
Gökyüzünde buluşmak dileğiyle.
sekiz Mart kutlu olsun.
Dünya Havacı Kadınlar Günü